Merhabalar, bugün sizlerle birlikte VirtualBox Windows XP'ye interneti bağlayacağız. Öncelikle şunu buraya çıkartalım, buraya ekleyelim. Şimdi VirtualBox'a girelim. Buradan ana makinemizi başlatalım, sanal makinemizi. Evet, şimdi birazcık bekle. Şimdi şuradan aygıtlara basıyoruz. Buradan misafir eklentileri CD kalıbını yerleştire basıyoruz. Ondan sonra önünüze kurulum ekranı gelecek böyle. Bunu tamamlıyorsunuz böyle. Kurulum yapın. Buna da basın veya basmayın, boşver. Bunu böyle kuruyoruz. Sonra buradan I want to manual reboot later'a basıyoruz. Şimdi buradan sanal makineyi kapatıyoruz. Kapattıktan sonra buradan ayarlar kısmına geliyoruz. Buradan paylaşılan klasörlere geliyoruz. Şuradaki yeni paylaşılan klasör eklere basıyoruz. Sonra şuradan şeye basıyoruz. Seçilmedi. Diğere basıyoruz. Masa üstüne basıyoruz. İnternet Windows XP için bunu seçin. Hani çıkarttık ya. Şimdi buradan oto bağlaya basalım. Tamam diyelim. Şimdi şuradan nerede? Nerede? Burada. Heh. Tamam, şimdi bu sizde böyle ya. Siz bunu köprü bağdaştırıcı seçin. Şimdi tamam diyelim. Başlata basalım. Şimdi yine Start menüsüne basıyoruz. Buradan My Documents'e basıyoruz. Buradan Downloads kısmı yok. Download mıydı lan? Nereydi? Download mıydı? Bekle, burası değil. Shared Documents. Ha, yok. My Computer. Ha tamam, işte buradan İnternet Windows XP için basıyoruz buna. Şimdi buradan ilk başta bunu seçiyoruz. Bu problemlisini. Şimdi bu Intel'in şeyi. Biraz bekliyoruz. Bunu kuruyoruz. Bunu kuralım. Bunu.
Tamam, install'a basıyoruz. Bekliyoruz. Yani buradan şimdi bunu kuracak. Kurması kısa sürüyor zaten. Çok kısa <laughs> sürdü. Bitti. Tamam, şimdi buradan Mozilla Firefox'un şeyini buradan bunu kuruyoruz. Mozilla Firefox'u kuruyoruz. <clears throat> Next diyoruz. Buradan kafanıza göre seçin işte. Upgrade falan filan. Mozilla'yı da kurduktan sonra Mozilla'yı açabilirsiniz. Artık internete giriyor. Evet. Mesela şimdi bir tane siteyi açalım. Örneğin nereye açalım? YouTube açalım. YouTube açalım. Şöyle. Şuradan Mozilla Firefox'un yenisini indirin. Buradan yenisini indiriyoruz. Yenisini. Şimdi bunu açalım. Ve yapmamız gereken tek şey kurmak. Kurmak. <clears throat> Şimdi bir YouTube'a girelim. YouTube. Ve görmüş olduğunuz gibi girdi. Şu an YouTube'dayız. Eğer siz bunun daha fazla hızlı olmasını istiyorsanız Google indirebilirsiniz buradan. Ben Google indirdim. Ama eski sürüm bu Google'ın. Yani Windows XP ile uyumlu olan sürüm. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere.